Kepez Belediye'miz tarafından düzenlenmiş olan Kepez Kitap Fuarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de bu kitap fuarında aranızda olmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Herkesin bir hikayesi vardır ve her hikaye dünyayı farklı bir pencereden görmemizi sağlar. Kelimelerin sihrinde yolculuğa çıkarken geçmişin izlerini, bugünün duygularını ve geleceğin hayallerini keşfederiz. Öyküler bizi birbirimize bağlayan görünmez köprüler kurar. Kitaplar aydınlığa doğru yürüyen toplumların meşalesidir. Cehaletin en büyük korkusu okuyan bir toplum, düşünen bir toplumdur. O nedenle bizler kitapların dönüştürücü gücünü ve kitap fuarlarının önemini yakından biliyoruz. Bizler kültürün ve sanatın gücüne inanarak Antalya'mızın kültür sanat şehri olması için azimle, gururla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben çocukken fakirdim. 2 kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirisini yapamazdım diyen atamızın izinde yürümeye, gücümüzü ondan ve Cumhuriyet'ten almaya devam ediyoruz. Hayatı boyunca cepheden cepheye koşarken ömrüne binlerce kitap sığdıran Ulu Önder'in bizlere miras bıraktığı kitap aşkına sahip çıkıyor olmanın mutlu gururunu yaşıyoruz. Değerli katılımcılar, Sayın Valim, kıymetli kitap severler, ben de Konyaaltı Belediye Başkanlığım döneminde okumak lazım sloganıyla kitap fuarının ilkini başlatmıştım. İlk kitap fuarına 22 bin ziyaretçiyle başlamıştım. Bir çadırda başladık. Manavgat orman yangınlarında gelecek bilgiyle yeşerecek temasıyla, pandemi döneminde hayata okuyarak devam temasıyla, Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını birlikte yazıyoruz temasıyla, toplumsal şiddete dikkat çekmek için insan olmak temasıyla 2024 yılında 14. Kitap Fuarı'nı gerçekleştirdik. 1 milyonun üzerinde ziyaretçimiz vardı. Bu yıl 3-12 Ekim tarihleri arasında 15.sini yapacağız. Antalya Kitap Fuarımızın temasını dünya ve ülke gündeminden dolayı barış ve özgürlük için oku olarak ana temayı belirledik. Bu vesileyle tüm kitap severleri günü geldiğinde fuarımıza da bekliyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak onur konuğu olarak yer aldığım bu fuarda birinci kitabım Ben Bu Şehre Aşığım Ve ikinci kitabım Siyaset ve İhanet'in yazarı olarak da aranızda yer alacağım. Kısacası emek veren, katılan, destek olanlara teşekkür ediyorum.
Gençlere kitap okuma sevgisini aşılatma açısından bu fuarlar çok değerlidir. O yüzden buradan yıllardır Antalya Kitap Fuarı'nı başarıyla yerine getiren Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Kepez Belediye Başkanımıza bu güzel kitap fuarı için teşekkürlerimi ve tebriklerimi sunuyorum.
Kitap bir nesne değildir. Kitap bir milletin aynasıdır. Bir kitap bazen toplumun vicdanını uyandırır. O yüzden diyoruz ki sayfalar değişir, değiştirir. Fuarımıza katılımlarıyla bizleri onurlandıran, onur konuğumuz aramızda bulunan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey'e özel olarak teşekkür ediyorum. Antalya'da düzenlenen ilk kitap fuarının öncüsü olarak bu kente kalıcı kültürel bir miras bıraktı. Kitapla başlayan bir yolculuğun yerel yönetimlerde nasıl güçleneceğini hepimize gösterdi. Hepimizin, bütün yerel yöneticilerin diyebilirim, örnek aldığı bir insandır. İyi ki varlar. Teşekkür ediyorum kendisine.